Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Corel Draw'da altın renk nasıl yapılır, renk kodları nelerdir bunu öğreneceğiz. Ee, çok kısa bir yöntem göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu gördüğünüz kodlar işimize yarayacak kodlar. Şöyle dört tane kutucuk oluşturdum ben kısaca. Şimdi bu kutucuklara tek tek renk kodlarını yazıp ardından oluşturacağız. Hemen başlayalım. Burada arkadaşlar kutunun birini seçiyoruz. Ardından renk kısmına gelip burada, e, C M Y K yazıyor. Ben C M Y K renk modunda gösteriyorum. R G B'de ekran, e, işleri için kullanılıyor. E, şimdi burada arkadaşlar, e, C'ye otuz üç birinciye, M'ye elli sekiz, Y'ye yüz, K'ye de on sekiz yapacağız. Burada görüyorsunuz kodları da altına yazdım. Siz de buradan alabilirsiniz. Tamam dediğimizde böyle bir renk geliyor karşımıza arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini tek tek yapacağız. Evet arkadaşlar, renk kodlarımızı verdik şu anda. Şimdi bu dört kareyi seçip şöyle bir alalım. Bunların, e, şuradan sağ tık yaparak çarpıya dış renklerini atalım ve şu şekilde bir görüntü çıkıyor karşımıza. Şimdi altın rengini yaparken bunlar işimize yarayacak. Şimdi şu şekilde bir tane kare oluşturalım arkadaşlar. Şimdi bunun renk kısmına gelip buradan geçişli renk yapacağımız için hemen şöyle aralıklarla beş taneye denk gelecek şekilde yapalım. Buradan arkadaşlar şuna tıklayıp renk seçiminden birinciye bunu, ikinciye bunu, üçüncüye bunu, dördüncüye tekrar baştakini atacağız arkadaşlar. Ee, bu şekilde olacak. Sonuncuya da bunu koyacağız arkadaşlar ve bu şekilde, e, altın renkli bir tane kutucuk oluşturduk kendimize. Şimdi bunu bütün her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu işte, e, çalışmalarınıza kaydedersiniz. Buradan copy yapıp paste, e, yaptığınız zaman şöyle göstereyim. E, buradan copy'ye tıkladığımız zaman başka bir çalışmadayız diyelim. Geldik buraya paste dedik. E, işte gene yapıştırır yaptığınız işe. Her neyse şimdi, e, bunu nasıl kullanacağız onu göstereyim size. Örneğin arkadaşlar bir cismimiz var veya ben şimdi şöyle size kısaca altın yazayım. Böyle bir tane yazımız var. Şimdi bu yazıya arkadaşlar bu rengi geçireceğiz. Öncelikle şöyle yazımıza bir tane, e, Ne oluşturdu? Evet, şu güzel gibi. Ben öylesine oluşturdum. Şimdi hatta bu güzel durmadı pek ya. Değiştirelim bunu. Şimdi arkadaşlar bunu, e, Kontrol K yapıp birbirinden bir ayıralım. E, buradan Color Eyedropper'ı seçtiğimiz zaman tek renk verir arkadaşlar buna. Mesela şu şekilde göstereyim. İşte nesnedeki herhangi bir rengi veriyor. Görüyorsunuz, tamamını vermedi. O yüzden biz buradan bir alttakini seçeceğiz. Bu nesnenin rengini olduğu gibi geçirir. Yani şu şekilde görüyorsunuz. Daha şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu şöyle Kontrol Q, Kontrol grup objesi yaptığımız zaman, Kontrol G yaptığımız zaman, e, buradan şu şekilde, pardon nesneyi <laughs> seçmemişiz. Şu şekilde şekil verebilirsiniz arkadaşlar nesnenize. Farklı farklı. İşte, e, altın renginin geçişlerini nasıl yapmak isterseniz artık yazınıza göre nasıl uyuşursa veya şu şekilde buradan seçebilirsiniz. Mesela, e, ben buradan şöyle bir yapalım. Kareyi seçiyorum genelde yaptığım işlerde, şöyle yaptığım zaman falan güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu sizin, e, işlerinize göre kendi tasarımınıza kalmış bir şey. Altın rengini bu şekilde veriyorsunuz arkadaşlar. Normal nesneye de aynı şekilde hemen kısaca onu da göstereyim. Mesela bir tane dikdörtgen çizelim. Şöyle, e, bunun dış rengini de kapatalım. Evet. Gene bunu da şu şekilde alıp böyle rengi verebilirsiniz arkadaşlar. Altın renk bu şekildeydi arkadaşlar. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.